Çok uzak diyarlarda, uçsuz bucaksız bozkırların hakimi olan Türkler, bir zamanlar büyük bir imparatorluk kurmuştu. Ancak zaman içinde Göktürk Kağanlığı zayıflamış ve Çin'in baskısı altında zor zamanlar geçirmeye başlamıştı. Türkler özgür ruhlu bir milletti ve esaret altında yaşamak onlar için kabul edilemezdi. Ne var ki Çin sarayının kalın duvarları ardında tutsak edilen Göktürkler, zamanla eski güçlerini kaybetmiş, boyunduruk altında yaşamaya alışmaya başlamıştı. Ancak herkes bu durumu kabul etmiyordu. İşte bu umudun ve direnişin sembolü, cesur ve bilge bir savaşçı olan Kürşad'tı. Kürşad, asil bir Türk beyinin oğluydu ve atalarından aldığı cesaretle halkının özgürlüğü için mücadele etmeye ant içmişti. Onunla birlikte sadık ve gözü pek kırk çeri daha vardı. Bu kırk yiğit savaşçı, Kürşad'a bağlıydı ve onunla birlikte büyük bir amacı gerçekleştirmek için yemin etmişlerdi. Bir gece yıldızların parıltısı altında, ormanın derinliklerinde gizli bir toplantı düzenlendi. Koca çınar ağaçlarının gölgesinde toplanan kırk çeri, büyük bir sessizlik içinde Kürşad'ın sözlerini bekliyordu. Rüzgar ağaçların yapraklarını hışırdatıyor, geceye hafif bir esinti katıyordu. Kürşad çevresine bakarak gür sesiyle konuşmaya başladı. Biz Türk'üz. Türk'ün kanı özgürlüğü sever. Tutsak yaşayamayız. Halkımızın yüzü tekrar gülene kadar mücadele edeceğiz. Cesaretimiz, birliğimiz ve aklımızla bu esareti sona erdireceğiz. Kırk çeri Kürşad'ın sözleriyle coştu. Gözlerindeki kararlılık parladı ve hepsi bir ağızdan ant içtiler. Sonuna kadar yanındayız, Kürşad Bey dediler. Gece ilerledikçe planlarını detaylandırdılar. Kürşad Çin sarayına gizlice girerek büyük bir adım atacak, Göktürklerin özgürlüğü için bir kıvılcım yakacaktı. Plan tehlikeliydi ama onlar için en büyük tehlike, halkların umutsuzluğa kapılmasıydı.
Plan tamamlanınca Kürşad ve Kırk Çerisi yola koyuldu. Çin sarayına varmak için uzun bir yolculuk yapmaları gerekiyordu. Gündüzleri ormanın sık ağaçlarının arasında ilerliyor, geceleri ise sessiz ve güvenli yerlerde dinleniyorlardı. Yolculuk sırasında birçok zorlukla karşılaştılar. Bir gün şiddetli bir fırtına çıktı. Rüzgar ağaç dallarını kırıyor, gökyüzü gürültüyle çalkalanıyordu. Çeriler fırtınanın geçmesini beklemek için büyük bir kayanın altına sığındılar. Burada birbirlerine eski Türk efsanelerini anlatarak moral buldular. Fırtına dindiğinde yollarına devam ettiler. Sarayın yakınlarında devriye gezen Çin askerleriyle karşılaşmamak için bataklık bir bölgeden geçmek zorunda kaldılar. Suya bata çıka ilerlediler ama kimse yılmadı. Kürşad'ın liderliği sayesinde her engeli aştılar. Kürşad ve çerileri, Çin sarayına yapılacak bu tehlikeli baskın için uzun ve titiz bir hazırlık süreci geçirdiler. Haftalar boyunca sarayın yapısını ve güvenlik önlemlerini dikkatle incelediler. Sarayın dış duvarlarının hangi noktalarının zayıf olduğunu, hangi kapıların gece saatlerinde açıldığını ve muhafızların devriye gezme rutinlerini tek tek ezberlediler. Bu bilgiler planlarının başarılı olabilmesi için büyük önem taşıyordu. Gündüzleri halkın arasına karışarak saray hakkında daha fazla bilgi edinmeye çalıştılar. Her biri sessizce etrafı gözlemleyerek dikkatli bir şekilde önemli detayları not etti. Akşamları ise ormanın derinliklerinde gizli toplantılar düzenleyerek planlarını tartıştılar. Bu toplantılarda her bir çeri görevlerini netleştirdi ve hazırlıklara dair her küçük ayrıntı üzerinde duruldu. Kürşad çerilerine sadece fiziksel hazırlıklar değil, aynı zamanda psikolojik eğitimler de verdi. Düşmanla karşılaştıklarında soğukkanlılıklarını korumaları gerektiğini vurguladı. Ayrıca doğayı ve çevreyi nasıl kullanacakları konusunda pratik yaparak her birinin yeteneklerini en üst düzeye çıkarmaya çalıştı. Sessiz hareket etme, düşmanın dikkatini dağıtma ve en zor koşullarda bile dayanıklılığı artırma konularında özel eğitimler verildi.
Ormanın derinliklerinde kurdukları gizli kamp, hem dinlenmeleri hem de sürekli olarak antrenman yapabilmeleri için ideal bir ortam sundu. Burada okçuluk, kılıç kullanma ve çevikliklerini artırma üzerine çalışmalar yaptılar. Bu yoğun hazırlık süreci, her birinin fiziksel olarak daha güçlü hale gelmesini sağladı. Ayrıca yiyecek stokları yaparak yolculuk boyunca yiyecekleri tüm ihtiyaçları temin ettiler. Kurutulmuş etler, kuru meyveler ve bozkır bitkilerinden yapılan şifalı çaylar hem vücutlarını güçlendiriyor hem de moral kaynağı oluyordu. Bu hazırlıklar sırasında Kürşad ve çerileri arasında sıkı bir bağ oluştu. Hepsi halklarına olan bağlılıklarını ve özgürlük mücadelesinin kutsallığını hissederek birbirlerine güven duyuyor ve zorluklar karşısında birlikte hareket etmenin gücünü hissediyorlardı. Her gün yapılan antrenmanlar onların cesaretini pekiştirdi ve hepsinin ortak bir hedefe kilitlenmesini sağladı. Göktürklerin özgürlüğü. Sonunda saraya vardılar. Kürşad ve çerileri sarayın büyük duvarlarını aşarak içeri süzüldüler. Gölgelere saklanarak ilerlediler, muhafızları etkisiz hale getirerek ana salona doğru yaklaştılar. Planları, imparatorla görüşüp ona Göktürklerin özgürlüğünü talep etmekti. Ancak içeride beklenmedik bir şey oldu. Sarayın içinde olağan dışı bir hareketlilik vardı. Çin'in ihtişamını yansıtan bu büyük yapının koridorlarında normalden daha fazla muhafız devriye geziyordu. Altın işlemeli sütunlar arasında yankılanan adım sesleri, Kürşad ve çerilerinin işini zorlaştırıyordu. Geniş avlularda telaşlı görevliler bir yerlere yetişmeye çalışıyor, ipek halılarla döşeli uzun koridorlarda hizmetkarlar ellerinde tepsilerle hızla geçip gidiyordu. Kürşad'ın keşfettiği güzergahlardan bazıları değişmiş, daha önce boş olan geçitlere yeni muhafızlar yerleştirilmişti. Sarayın derinliklerine ilerledikçe bu beklenmedik değişikliklerin tesadüf olmadığı anlaşılıyordu. Çin İmparatorunun huzuruna çıkan yolda, devasa kırmızı kapıların önünde sıra sıra dizilmiş muhafızlar bekliyordu. Saray içinde adeta bir alarm hali hakimdi. Kürşad ve çerileri dikkatlice ilerlemeye devam etti, fakat içeride beklenmedik bir kalabalıkla karşılaştılar. Görkemli taht salonunun önündeki geniş alanda toplanan saray mensupları ve askerler büyük bir toplantıya hazırlanıyor gibiydi. Kürşad bir işaretle çerilerine durmalarını söyledi.
Durumu hızla değerlendirdi. Planladıkları gibi ilerleyemeyeceklerini fark edince, bir an bile tereddüt etmeden geri çekilme kararı aldı. Onların amacı savaş çıkarmak değil, halklarına umut olacak bir adım atmaktı. Bir anlık hata büyük kayıplara yol açabilirdi. Saray içinde kalmaya devam ederlerse, daha büyük bir tuzağa düşmeleri işten bile değildi. Geri çekilmek ve uygun zamanı beklemek en doğru karardı. Planladıkları gibi ilerleyemediklerini fark eden Kürşad, çerilerine işaret verdi. Sessizce geri çekildiler ve sarayın dışına yöneldiler. Onların amacı savaş çıkarmak değil, halklarına umut olacak bir adım atmaktı. Bir anlık hata büyük kayıplara yol açabilirdi. Şehirden uzak bir noktada yeniden toplandılar. Kürşad çerilerine dönerek şöyle dedi: Biz en büyük zaferin sabırla kazanıldığını biliriz. Bugün buraya kadar geldik ama daha büyük bir yolumuz var. Halkımızın gözlerini açtık. Artık herkes biliyor ki Göktürkler asla pes etmez. Çerileri Kürşad'ın sözlerini onayladı. Hepsi halklarını özgürlüğe kavuşturacakları gün için daha güçlü olmayı ve daha iyi hazırlanmayı kendilerine hedef belirledi. Kürşad ve çerilerinin cesareti sadece kendi halkları için değil, tüm Türk milleti için büyük bir uyanışı başlattı. Onların gösterdiği bu kahramanlık dolu mücadele, Göktürkler arasında hızla yayıldı ve her köyde, her kasabada yankı buldu. Türkler artık bir araya gelerek eski güçlerini geri kazanma yolunda adım atmaya başladılar. Bu direnişin ateşi halkın yüreğinde yanmaya devam etti ve birliği simgeleyen bir ışık haline aldı. Kürşad ve çerilerinin gerçekleştirdiği bu kahramanca adımlar, insanlara yalnızca bir özgürlük mücadelesinin öyküsünü anlatmadı. Aynı zamanda gerçek özgürlüğün sadece dışarıdaki esaretten değil, aynı zamanda içsel bir uyanıştan doğduğunu da gösterdi. Türk halkı bu direnişle birlikte bir kez daha özgürlüklerinin değerini anladı ve özgürlüğe giden yolun sadece fiziksel bir mücadele değil, aynı zamanda moral ve zihinsel bir zafer olduğunu kavradı.
Zamanla, Göktürkler toparlanıp birlik içinde hareket etmeyi başardılar. Bu birliğin gücüyle özgürlüklerine kavuştular. Kürşad ve Kırk Çerisi'nin gösterdiği cesaret, halkın her bireyine ilham verdi ve bu hikaye, nesilden nesile aktarılarak unutulmaz bir destana dönüştü. Onların hikayesi, sadece kahramanlıkla değil, aynı zamanda insanın en karanlık zamanlarda bile umudunu yitirmemesi gerektiğini hatırlatan bir ders oldu. Kürşad ve çerilerinin adı, Türk tarihine altın harflerle kazındı. Gelecek nesiller, onların cesaretini ve fedakarlığını her zaman hatırlayacak ve onların gösterdiği yolda yürüyerek, aynı özgürlük mücadelesini sürdüreceklerdi.